Suriye'de katliamlar durmuyor, insanlık dramı hala devam ediyor. Suriye'de yıllardır süren acı ve gözyaşı maalesef ki son bulmuş değil. Bazı çevreler savaş bitti diyerek gerçeği perdelemeye çalışsa da sınırımızın hemen ötesinde yaşanan kanlı olaylar her gün biraz daha derinleşiyor. Yanı başımızda camilerimiz, kiliselerimiz, okullarımız bombalanıyor. Masum insanlar, çocuklar, siviller hayatlarını kaybediyor. Bu büyük insanlık dramını görmezden gelmek mümkün değil. Burada toplum olarak insani ve tarihi sorumluluğumuzu yerine getirmek amacıyla toplandık. Farklı görüşlerdeki insanlar olarak bir araya gelerek ortak vicdanı haykırıyoruz. Suriye'de akan kan dursun. Barış ve güvenlikten söz etmek hala büyük bir samimiyet sınavıdır. Bu coğrafyada yaşananlar halkların kardeşliğinin ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Emperyalist çıkarlar uğruna parçalanmaya çalışılan bu topraklarda barış içinde bir arada yaşamanın mümkün olduğunu anlatmak hem geçmişimize hem de geleceğimize karşı en büyük borcumuzdur. Bugün burada insanlık adına, barış ve kardeşlik adına sesimizi yükseltiyoruz. Suriye'de akan kanın durması bütün insanların ortak hedefi olmalıdır. İnsanlık ayaklar altına alınırken bizler de bu büyük vicdanı haykırıyor ve barışın tesis edilmesi için elden geleni yapmaya devam edeceğiz.